Eski bir apartman dairesinde oturanlar bilir, bazı odalar fazla sessizdir. Salondaki kitaplık da öyleydi. Arkasından sürekli hafif bir soğuk esiyordu. Sahibi bunun havalandırmadan geldiğini düşündü. Bir gece televizyon kapalıyken kitaplığın arkasından tıkırtılar duyuldu. Sanki küçük bir şey duvarın içinde yürüyordu. El feneriyle baktı, hiçbir şey yoktu. Ertesi akşam aynı sesler tekrar başladı. Bu kez kitapların arasında hafifçe sallanan bir gölgeyle birlikte. Dayanamayıp kitaplığı biraz ileri çekti. Arkasında duvarda küçük bir kapak vardı. Paslı bir kilitle kapatılmış. Kapak yarım santim aralıktı ve karanlığın içinden derin bir nefes geldi. Kilit kırılmıştı. Kapak kendi kendine yavaşça açıldı. İçeride sadece karanlık vardı. Ama karanlığın derininden çok tanıdık bir ses yankılandı. "Ben zaten buradaydım." O günden sonra kitaplığın önüne mobilya yığdı. Ama geceleri hala sayfaların arasında fısıldayan sesler duyuluyor.